Analitik düzlemde eşitsizlik sisteminin belirttiği bölgenin alanı kaç birim karedir? Y eşittir eksi x doğrusu budur. Y büyük eksi x bölgesi de burada olacaktır. Doğrunun kendisi de dahildir. Bu ifade y küçük eşittir artı bir doğrusudur. Y eşittir bir doğrusu bu olduğuna göre y küçük veya eşittir bir doğrusu da bu şekilde bir bölgeyi ifade edecektir. X eşittir sıfır doğrusu y eksenidir. Küçük olduğundan bu tarafı taramamız gerekir. Dolayısıyla yeşil ile sınırlı olan bölge her üç ifadenin kesişim bölgesidir. Y eşittir eksi x doğrusu x ekseniyle yüz otuz beş derecelik bir açı yapacağından bu açı kırk beş derece olacaktır. Buradaki bölge ikizkenar dik üçgendir. Dikkenar uzunlukları bir birim olduğundan alan bir çarpı bir bölü ikiden bir bölü iki birim kare olmalıdır. Cevap C seçeneğidir.